Six Seven. Bir basketbol maçında seyircilerden bir çocuk aynen böyle bağırdı. Ve bir anda tüm internette tanınan bir meme haline geldi. Fakat sonraki günlerde korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Bu çocuk normal değildi. Bu çocuk bir S C P yaratığıydı. S C P altmış yedi Kid. Çocuklar şu anda saat gece üç ve bu gece altmış yedi çocuğu veya S C P altmış yedi çocuğu arıyoruz. Alt taraftan videoya like atıp kanalıma bildirimleri açıp videoda mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde S C P altmış yedi sizin evinize gelir. İşte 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 çocuklar, altmış yedi çocuğun telefon numarasını Google'da arattım ve uzun araştırmalar sonucu işte altmış yedi çocuğun telefon numarası. Ama ama siz kesinlikle bu numarayı aramıyorsunuz çocuklar. Özellikle de gecenin üçünde. Ben sizin için şimdi telefonumdan altmış yedi çocuğun numarasını gireceğim ve onu arayacağım. İşte işte onun gerçek numarası Dark Web'ten ortaya çıktı. Şimdi hemen telefonumu açıyorum ve numarayı numarayı aynen giriyorum çocuklar. sıfır beş yüz İşte altmış yedi çocuğun telefon numarası çocuklar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Onu onu şimdi onu şimdi arayacağım ama ondan önce ondan önce ne yapacağız? Tabii ki de ona WhatsApp'tan bir mesaj atacağız çocuklar. Bakalım onunla WhatsApp'tan konuştuğumuzda bize neler söyleyecek ve sonrasında altmış yedi çocuğu telefonla arayacağız. Hazır mısınız? Şimdi o zaman WhatsApp'a geçiyoruz. Evet çocuklar, şu anda karşınızda altmış yedi çocuğun WhatsApp ekranı ve hemen ona selam yazarak başladım. Evet, bu gerçekten de onun numarası, six seven diye bağıran o çocuğun numarası. Bakalım onunla konuşacağız ve ona altmış yedi ne demek bunu soracağım ve o TikTok'taki korkunç altmış yedi çocuk gerçekten var mı bunu soracağım. Aa, bana direkt bir video attı lan, daha hiçbir şey konuşmadık bile. Ne videosu atmış olabilir, bir dakika. Aa, bu da ne, bir basketbol maçı. Bunu bana neden göndermiş olabilir? İnsanlar var. Aa, bu six seven. Evet evet, bu o çocuk, gördünüz mü? Bu onun orijinal videosu, bakın. Six seven. <laughs> Evet abi, tüm dünyada meme oldu. Tüm dünyada viral oldu. Ha ha ha. Bu videoyu Bu videoyu seviyorum. altmış yedi çocuk. Çok eğlenceli birine benziyorsun. Peki e, sana bir şey soracağım. Evet, şimdi hepimizin o merak ettiği soruyu soracağım çocuklar. altmış yedi ne demek? Six seven ne demek? Neden öyle bağırdı? Bunu soracağım. Sor.
Six seven ne demek? Gülen emoji attı bir de, bu biraz imalı bir gülme gibi gelir bana her zaman ama neyse, eğlenceliyimdir. Six seven ne demek diye sordum çünkü her yerde tüm sosyal medyayı kasıp kavurdu abi. Bakın böyle six seven diye bağırıp el hareketleri yapıyordu. Bakalım bu ne demekmiş, eğlenceliyimdir dedi. Ona altmış yedi ne demek diye sordum. Bakalım ne diyecek. Bu altmış yedi çocuk hakkında da nasıl videolar gelsin yorumlara mutlaka bekliyorum çocuklar. Belki filmini falan bulup onu bile izleyebiliriz. Ne yazıyorsun bu kadar ya? Hadi gecenin üçünde kimle konuşuyor olabilirsin? Bana bunu sormaya cüret edemezsin. Bir dakika, ne oluyor şu an? E, eğ-, eğlenceli, eğlenceliyim demişti. Şu an ne oluyor birdenbire? Ne oluyor? Yahu ne sordum sanki? Ne sordum sanki? Abi sadece basit bir soru sordum. Six seven ne demek? Niye öyle bağırıyor? Sen sırlarımı öğrenmeye çalışan ucube bir araştırmacı mısın? Ne alaka? Ne alaka? Bıçak ve basket topu emojisi gönderdi bana. Abi ne oluyor? altmış yedi çocuk şu an kafayı kafayı yedi galiba ama ben ona hiçbir şey yapmadım. Sadece basit bir soru sordum. Neden? Neden sinirlendin? Toplarıma arka odada ne yaptığımı görmek ister misin? Ne? Abi basketbol toplarına ne yapıyor? Onları kesiyor mu? Bu çocuk basketboldan hoşlanmıyor muydu? Tekrar bir basketbol emojisi gönderdi. Sen araştırmacısın. Hayır, YouTuber'ım. YouTuber'ım. Ha! Bana bir bana bir video daha gönderdi. Bu videoda neyin nesi çocuklar? Açtım. Aynı video six seven. Lan ne oluyor? Bir şey oluyor. Aa! Bir dakika. Bu, bu normal altmış yedi çocuk değil. Bu S C P altmış yedi çocuk. Hayır. Bir dakika. Aa, profil fotoğrafı. Profil fotoğrafına bakın çocuklar. Profil fotoğrafı da, profil fotoğrafı da S C P altmış yediye dönüştü. Bir dakika. Bu, bu videoda, bu videoda ne? Sen, sen yoksa, yoksa S C P altmış yedi çocuk musun? Abi. Abi eğer öyleyse, eğer öyleyse sıçtık demektir çocuklar. Çünkü altmış yedi çocuk kesinlikle S C P altmış yedi çocukla aynı değil. S C P altmış yedi çocuk ağzını kocaman açıyor. Bakın six seven diyor ve ağzı bu kadar açılıp karşısına çıkanlara saldırıyor. Onları yiyor. Acımasız bir S C P yaratığı. Ta kendisi korkak araştırmacı. Bir ses kaydı gönderdi. Ne oluyor lan?
Six seven diyor, duyuyor musunuz? Abi sesini sesini duydunuz mu? Bu bu çok rahatsız edici. Neden neden bu kadar neden bu kadar korkutucu oldun? Korkutucu oldun birdenbire. Ben seni ben seni normal altmış yedi çocuk zannettim. Ne yazdı? Senin evine geleceğim. Ben artık çıldırdım ve eskisi gibi değilim. Çocuklar dediğini görüyor musunuz? altmış yedi çocuk S C P altmış yedi çocuğa dönüştü şu an gözümüzün önünde. Ne yapacağız? Ne yapacağız çocuklar? Bundan nasıl kurtulabiliriz? Sakin ol. Sakin ol ve ve normale dön. Normale dön. Bir ses kaydı daha geldi çocuklar. Bir ses kaydı daha geldi. Hazır mısınız? Onu da dinletiyorum.
altmış yedi çocuk benim ta kendisi. Sen de arka odada toplarımla beraber kesileceksin.
Aa! Topları kestiğin gibi beni de kesecekmiş. Aa, bir video daha geldi. Ne kadar çok video attı. Bunu da açıyorum. İşte bu S C P altmış yedi çocuğun gerçek yüzü, görüyor musunuz? Ağzının ne kadar büyük olduğuna bakın. Nereye gitti? Orada bir şey mi var? İki tane. Ben bu saatten nefret ediyorum. Videoyu gördünüz mü? Ne kadar da korkutucu. Çok çok rahatsız edicisin. Sakın sakın benim evime evime gelme. Polisi polisi aramak zorunda zorunda bırakma. Bırakma. Çocuklar çocuklar görüyor musunuz? Resmen S C P altmış yedi çocukla konuşuyoruz ve o resmen çılgına dönmüş. Bana neler söylüyor. Çocuklar ondan nasıl kurtulabiliriz? Ondan nasıl kurtulabiliriz? Acaba basketbola gidip basket mi öğrensem? Hem boyum da uzar, bilmiyorum. Camını kapalı tutmalısın minik çocuk, adını öğrendim. Neymiş? Okan Sarıoğlu. İsmimi biliyor, ismimi biliyor. Okan Sarıoğlu yazdı. Hayır, hayır, o ben değilim. O ben değilim. O ucube bir YouTuber. O ucube bir YouTuber. Hayır, hayır, buna inanmadı ve six seven yazıyor. six seven diye spam yapıyor, görüyor musunuz? Bu çok korkunç, bu çok korkunç. Tamam, tamam, sen kazandın. Seni, seni arayacağım çocuk. six seven çocuk, seni arayacağım. Tamam tamam altmış yedi çocuk, seni seni arayacağım. Seni arayacağım çocuk, tamam mı? Yakında evinde olacağım. Sadece beni bekle. Ben her şeyi görenim. Abi ne kadar da garip garip şeyler yazıyor ve ara dedi. Seni Seni arayacağım altmış yedi çocuk. Seni arayacağım altmış yedi çocuk. Tamam, tamam. Şimdi çocuklar, size söz verdiğim gibi altmış yedi çocuğu arama zamanı. Ama bu S C P altmış yedi çocuk acaba acaba onu aradığımda ne olacak? Başıma her an her şey gelebilir. Belki bu çocuk evime bile gelebilir çocuklar. Umarım öyle bir şey olmaz. Çocuklar, çocuklar, işte beklenen an ve S C P altmış yedi çocuk beni arıyor. Görüyor musunuz? Hazır mısınız? Hazırsanız, hazırsanız telefonu açıyorum. üçten geriye benimle birlikte sayın. üç, iki, bir ve işte, işte açtım. Alo, six seven çocuk. Normal bir şekilde six seven diye bağırdı. Benden, benden ne istiyorsun? Sana bir anda ne oldu? Neden şeytanlaştın altmış yedi çocuk?
Beni aramakla büyük hata ettin. Senin evine geleceğim ve seni öldüreceğim.
Duydunuz mu? Çocuklar ne dediğini duydunuz mu? Beni resmen, beni resmen tehdit ediyor. Hayır, hayır, bana hiçbir şey yapamazsın. Benim arkamda O S F C ailesi var. Tamam mı altmış yedi çocuk? Bizden uzak dur ve normale dön. Sana bunu emrediyorum. Ses, sesi, sesine bakın. Sesi nasıl da değişti, duyuyor musunuz? Sesi nasıl da değişti. Hemen hemen normale dönmelisin altmış yedi çocuk. Böyle olmamalısın. Hemen normale dönmelisin. Ona başka ne demeliyim çocuklar bilmiyorum. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Aa, ne kadar da ne kadar da rahatsız edici, şu sese bakın. Aa, six seven çocuk. Hemen normale dön six seven. Hemen normale dön. Bu çok, bu çok rahatsız edici.
Arkana bak Okan.
Sana çok güzel bir sürprizim var.
Bir dakika, ne? A- arkana bak mı dedi o?
altmış yedi kere beğeneceksin.
Ee, burada herhangi bir şey görmüyorum ben çocuklar.